Yani öncelikle hoş geldiniz. Tabii ki de uzun zamandır e, güzel çalışmalar içinde değiliz. Şöyle değiliz. Eski yönetimlerle aramız çok iyiydi. Ve de e, onlar da elinden gelen desteği bize veriyorlardı. Ama son zamanlarda takım ikinci ligden üçüncü lige düştükten sonra işte kayyum heyeti olsun, şu anki yönetim olsun, onlarla bir araya gelip bu konuları bir türlü konuşamadık. E, o yüzden de biraz e, taraftar küskün. Yani kırgınlar daha doğrusu. Düzcespor'a küsülmez. Ne olursa olsun bir kırgınlık var. Ama bunları da aşacağımıza inanıyoruz. Yönetim ve taraftar birleşmediği sürece hiçbir şekilde başarı elde edemiyoruz. Edemeyiz de. Yani biz bu takımı Bal Ligi'nden aldık. üçüncü lige çıktık. üçüncü ligden ikinci lige çıktık. Ama o süreçte yönetimle taraftarın arasında herhangi bir hiçbir şekilde ne bir kırgınlık ne bir herhangi hiçbir şey yoktu. Ve de omuz omuza bu takım şampiyonluklar gördü. Ve de bu şampiyonluğu hep beraber yaşadık. Şu an takım çok iyi gidiyor ama taraftar yok. Ee, biz elimizden geleni sonuna kadar yapacağımızı da zaten herkes biliyor. Bunu da herkese e, inanmış bir şekilde. Bizim e, bir sıkıntımız budur yani. E, taraftarımızı yeniden stada davet ediyoruz. Ne gerekiyorsa biz elimizden geleni yapacağımıza söz veriyoruz. Bu takımı hep birlikte iki lige çıkartmak istiyoruz yani tekrardan. Başkanımız da iyi bir insan Mehmet Saygun ama bir şekilde bir araya gelip oturamadık. Ne bileyim onlar bizi davet etmedi, biz gidemedik. Hep arada böyle üçüncü, dördüncü kişileri araya soktukları için ya biz arada kaldık yani. Biz eskiden kulüp başkanlarıyla birebir, yöneticilerle birebir görüşebiliyorduk. E şimdi arada insanlar olduğu zaman bir laf taşıma da başladı. İşte yok öyle diyor, yok böyle. Aslında öyle bir şey yok. Bir an önce havaya sokup topçuları da bir motive edip Silifke maçına erkenden girip hazırlamak gerekiyor. Tabii bu sefer de topçular da biz bu e, erkenden girip havaya soktuğumuz zaman yani daha farklı oynuyorlar yani. Onlar da bir aşka geliyor. O yüzden hep birlikte bu takıma destek vermemiz lazım.
Çocukluğumuzdan beri Düzcespor'un peşindeyim. Ben buradan taraftarlara çağrı yapmak istiyorum. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bu hafta bu statı dolduralım. Yönetim, taraftar, Kırmızı Şimşekler, bu dargınlıklar artık bitsin. Yönetimden de rica ediyorum. Çağırsınlar, bir araya gelelim. Biz gidelim tesiste konuşalım. Bu işler çözülür. Gelsin bu hafta tıklım tıklım olsun. Taraftarlara sesleniyorum gene.
Bu haftaki maça gelecek olursak da inşallah yine on ikinci adam olarak biz üstümüze düşeni yapıp bu hafta Silifke'yi yenip haftaya da Kütahya deplasmanına buradan bütün Düzce'deki esnaflar olsun, yönetim olsun herkese de sesleniyoruz. Kontenjanımız kadar bize otobüs talebimizi karşılayıp biz orada da Kütahya'yı yenip devre arasına mutlu girmeyi istiyoruz.